Selam sevgili dinleyici. Herkesin geride kalan yılın muhakemesini yaptığı ve yeni yıl için asla elde edemeyeceği hayaller kurduğu şu günlerde ben de bir klişeyi devam ettirip size katılayım dedim. Bu bölümde iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş ile ilgili konuşacağım. Çünkü canım böyle istedi. Düzensiz olarak günlük tutarım ve geçtiğimiz yıl bu zamanlarda neler hayal etmişim diye günlüğüme bir göz atayım dedim. Neyse ki o gün bir şeyler yazmışım yıl sonunda. iki bin yirmi dörtte gerçekleştirmek istediğim ilk hedefim evdeki tüm bakım ve makyaj ürünlerini hayvan deneyi yapmayan markalardan almaktı. iki bin yirmi dördün başında evde büyük bir temizlik yaptım ve deney yapan markaları hızlıca kullanıp attım. Ve artık o ürünleri, o markaları almıyorum. İlk hedefimi gerçekleştirmişim. Kendimi tebrik ediyorum. Umarım hayvancıklara bir yararım olmadıysa da bile isteye bir zararım olmamıştır. İkinci hedefim önce ehliyet, sonra da araba alabilmekti. Türkiye'de ehliyeti ve arabası olan ama başka ülkeye göçtükten sonra bu hakları elinden alınmış insanlardık. Alman hükümeti otuzundan sonra göçersen her şeye baştan başlayacaksın ulen diyerek nanik yaptı bize. İleri gidelim derken geri gittik bir şekilde. Neyse ki zor sınavları geçtik ve Alman ehliyetini aldık. Sanki üç çocuğumuz varmış gibi station wagon bir araba da alarak refah seviyemize kaldığımız yerden devam edebildik. Bu hedefe de bir tik atalım. Üçüncü hedefi gerçekleştirememişim. Kuzey Avrupa'ya gitmek istiyordum ve bir şekilde planlayamadım. Gidenlerin de orayı çok pahalı bulması işimi zorlaştırdı. Yani korkudan seyahat planı yapamıyorum. iki bin yirmi beşte de sanırım gidemeyeceğim. Dördüncü hedef, anda kalmak. Psikopatlık seviyesinde ayrıntılı ve gelecek takıntılı düşünüyorum. O yüzden anda kalmak benim için çok zordu. Psikoloğumun da katkılarıyla bu konuda epey yol aldım. Daha iyi olabilirim tabii ki ama gönül rahatlığıyla bu hedefi gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim. Beşinci hedef öz keşifler. Bu bazılarınıza karışık ve garip gelebilir. Birçoğunun aksine sürekli değiştiğimi ve dönüştüğümü düşünüyorum. Yeniliğe benim kadar kolay adapte olabilen birini tanımıyorum gerçekten. Mesela şu an bir karar verip hayatımı değiştirecek bir karar alarak yarından itibaren bunu uygulamaya başlayabilirim. Genel olarak bu değişimler benim daha iyi bir versiyonumu oluşturdu bence. Ama bazı kararları uygulaması kabul etmekten daha zor. Örnek vereyim. İki önceki bölümde tatille ilgili bazı kararlarımın değiştiğinden bahsetmiştim. Artık sıkıcı böyle beş yıldızlı her şey dahil otel tatillerinden yapmak istediğimi söyledim. Evet doğru ama yine de içimdeki maceracı, dinamik ve genç taraf bunu kabul edemiyor. Bu karardan çekiniyor ve utanıyor gibi.
Yani daha önce eleştirdiğim şeyleri artık seviyor olmamı kendime tam olarak kabul ettiremiyorum bazen. Uygulayabiliyorum ama kabul etmek daha zor olabiliyor. Bu sebeple değişen Gülbin'i de sürekli yeniden tanıma ihtiyacı duyuyorum. Geçen yıl bu zamanlarda içinde yüz soru olan ve kişinin kendini keşfetmesini kolaylaştıracak bir kitap slash defter almıştım. Bu konuda bana epey yardımcı oldu. Onu her yıl yeniden okuyup değişiklikleri fark etmek istiyorum. Belki bu kitaptaki bazı soruları bir bölüme de ekleyebilirim. Siz de belki yararlanırsınız. Genel olarak bu hedefimi de gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Yani değişimimin farkında olduğum bir yıl oldu. Sınıfta kaldığım altıncı hedef. Sezgisel beslenme. Bunu da beslenme ile ilgili olan onuncu bölümde anlatmıştım. Gerçekten çok istiyorum yapmayı ama çok zorlanıyorum. Zaten beceremeyip kilo aldım. Hayatımdan diyet kelimesini çıkarıp rahatlamak istiyordum. Ama yeniden sezgisel beslenmeye başlamak için önce aldığım kiloları diyetle vermem gerekiyor. Başladığım yere geri döndüm yani. Bitmek bilmeyen bir kısır döngü. En çok takıldığım nokta ise artan yemekler. Sezgisel beslenme diyor ki doyduğun yerde bırak. İyi hoş da zaten bu yemeği iki gündür yiyorduk. Eğer kalan yemeği bitirmezsem yarın da bu yemeği yemek zorunda kalacağım. E yemiyorsam dökmem lazım çöpe. Yani sezgisel beslenme evimizin bereketi kaçsın istiyor galiba. Peki benim içimdeki yaşlı teyzeyi kim susturacak? İki kaşık pilav kalmış, yiyiver kızım. Atmak olmaz, günah. Bak çok günah. Benim suçum yok valla. Tüm suç o kalan iki kaşık pilavların ve makarnaların. Ne kadar çok şey canım çekiyor ama bitiremeyeceğiz ve beş gün yemek zorunda kalacağız diye yapamıyorum. Haberiniz var mı sizin bunlardan? Anlatmıyorum diye bazı dertlerim yok sanmayın yani. iki bin yirmi dört yılının son hedefi. Öz bakımları aksatmamak. Burada duş almayı ve diş fırçalamayı falan kastetmiyorum tabii ki. İşte sabah ve akşam cilt bakım rutini, haftalık ve aylık rutinler falan filan. Instagram Reels'larına her takıldığımda bunlara yenileri ekleniyor. Eski bir Victoria's Secret manken diyor ki sabah aç karnına çiyalı su için. Bazıları diyor ki sirkeli su için. Yok bir tane Hollywood personal trainer'ı diyor ki kahvaltıdan sonra şu hareketleri yapın. Birileri diyor ki öğlen şu detoks suyunu için. İkindi de yüz yogası yapın. Akşam gua sha masajı yapın. Gece yüzünüze şunları sürün, uzaylı gibi gezin falan. Günde sadece beş dakika şunu yap, başka bir şey yapmana gerek yok dedikleri binlerce şey var. Hepsini yapmak isteyince de yirmi dört saate aşıyor. Sonu yok yani. Birçoğunu deniyorum ve devamı gelmiyor. Mesela saça biberiye suyu sürmek, saç dökülmesini engellemek için. Bir hafta falan yaptım, bıraktım. Rutinime girmeye hak kazanamadı. Böyle böyle eleyerek bazılarını alışkanlık haline getirebiliyorum. Ve kendimle ilgilenmek psikolojime de iyi geliyor. Bu yıl bu hedefimi gerçekleştirdim. Kendimi alkışlıyorum.
iki bin yirmi üç yılında başladığım yeni bir şey vardı. Her ay için bir kelime yazıyorum. O ayı düşündüğümde aklıma gelen ilk kelime. Sonra da dönüp o yılın kelimelerini okuyorum. Böylece yılın aslında nasıl geçtiğini bir seferde görmüş oluyorum. Genele baktığımda iki bin yirmi üç yılında daha mutsuz olduğumu düşünürdüm. Ama ortaya çıkan kelimeler öyle söylemiyor. iki bin yirmi dörtte daha depresifmişim. Bazıları benim engelleyebileceğim şeyler olduğu için belki iki bin yirmi beşte bir şeyler deneyebilirim. Belki. Bazıları da benim engelleyemeyeceğim şeyler. Mesela bitmek bilmeyen gri, güneşsiz gökyüzü gibi. Böyle bir coğrafyada doğmadığım için alışmak zor oluyor. Gelelim iki bin yirmi beş hedeflerine. Hiç yok desem ve burada bitirsem şaşırır mısınız? Artık unumu elediğim, elediğimi astığım bir yaşta olduğumdan değil. Ya da ne bileyim hayatım mükemmel olup da istediğim her şeyi zaten elde ettiğim için bir şey kalmadığı için değil. Nedenini ben de anlamadım ama çok çok istediğim, iki bin yirmi beşte gerçekleşmezse mutsuz olacağımı düşündüğüm hiçbir şey yok. Tabii ki herkesin ilk aklına gelen şey olsa iyi olur. Yani kilo versek biraz. Şu beş kilo fazlalığı versek fena olmaz. Ama sonra o kiloyu geri alacağımdan o kadar eminim ki. Hayalimi kurup da oyalanmaya gerek yok. Hayal kontenjanımı buna kullanmak istemiyorum. Ya da düzenli spora başlasak. Bu da aşırı havada kalan bir hedef. Düzenli derken ayda bir on dakika yeter mi mesela? Ya da her gün kırk beş dakika kardiyo. Her gün yürüyüş müdür yani? Düzenli spor nedir? Yıllarca yeni yıl hedeflerimde hep vardı bu. Ama istediğim için değil. Sağlığım için, güzelliğim için, sporun şart olduğunu düşündüğümden. E haliyle canımın istemediği bir şeyi yapmak da içimden gelmiyor ve her yıl fos oluyor bu hedef. Artık böyle bir hedefim yok. Çünkü şunu fark ettim. Canım isteyince bayağı da düzenli yapabiliyorum sporu. Mesela uzun süre hareketsiz ve evde kalınca sıkılıyorum ve kendimi dışarı atıp koşmaya başlıyorum. Koşabildiğimin farkında değildim. Demek ki yeterince canım sıkılmamış şimdiye kadar ya da çok hareketsiz kalmamışım. Evden çalışmanın dezavantajı diyebiliriz. Gökhan da son zamanlarda kendine spor hedefini koydu. Telefonda bir uygulamada tik atıyor spor yapınca. Bazen bugün spor yapmadım, dur yapayım diyor uyumadan beş dakika önce. Ve beş tane mekik çekip uygulamada tik atıyor kendine. Kendime hedef koyup böyle yapmaktansa koymayıp canım isteyince spor yapmayı yeğlerim. Yoksa insan kendini çok kolay kandırır. Bakınız tembel Gökhan. Instagram'da yeni yılla ilgili manifestler paylaşıyor şu aralar insanlar. Vision board moda mesela. iki bin yirmi beşte olmasını hayal ettiğin şeylerin görsellerini yapıştırıyorsun ve bir hayal tablosu, panosu oluşturuyorsun. Mesela sevgilin yoksa biskolata erkeği kesip yapıştırıyorsun. Kaslı ve salak bir sevgilin olabilir ama. Yani yanına I Q falan da not et de sakata gelme.
Ben de yapsam mı diye düşündüm. Ama eğer imkansız şeyler istiyorsam boşa uğraşmış olacağım. Zaten gerçekleşmeyecek. Eğer imkanlı şeyleri yapıştırırsam da vizyonsuz görüneceğim. Mesela spor ayakkabı istiyorum. Onu mu yapıştırayım? İlla villa mı istemem lazım? Tabii isterim. Tamam, kabul. Ama temizliğini yapması için görevliler de yapıştırmalıyım vision board'uma. Bahçesi güzelse bahçıvan da yapıştırmalıyım. E güvenli de olsun dersek güvenlik de yapıştırmalıyım. Yani benim vision board iş ve işçi bulma kurumuna döndü bir anda. Çocukken hayal kurmak çok kolaydı. Herkes aynı şeyleri diliyordu çünkü. Güzel ev, güzel aile, güzel iş. Bunların hepsi olmuyor işte. Bir yerde kabul etmek lazım. Vision board bizi kurtarmaz yani. Yine de görsel değil de yazılı bir hayal sayfası oluşturacağım galiba. Ortaya kocaman sağlık yazıp bıraksam yeter. Gerisi olsa da oluyor, olmasa da. Yani tabii biraz boş kaldı, biraz da doldurayım dersem. Bir de kenara bir yere İtalya'da yazlık yazayım. Madem hayal, yaz gitsin. Biz de biraz olmayacak şeyleri hayal edelim. Yeni yıla girerken masanın altında on iki tane üzüm yiyor muyuz bu yıl? Ya bu nereden çıktı tam olarak? Ne ara bu kadar moda oldu anlamadım. Sosyal medyanın gücüyle yayıldıkça yayılıyor. İtiraf etmese de birçok insan bunu yapacak bu yıl eminim. Bu arada bu İspanyolların, Latinlerin bir geleneğiymiş. Eskiden kırmızı iç çamaşırı vardı mesela. O yavaş yavaş yok oldu sanki. Bir boka da yaramıyordu zaten. Farklı ülkelerin farklı yeni yıl geleneklerine bir bakayım dedim. Kolombiyalılar yeni yılın ilk saatlerinde boş bavulla yürüyüş yaparlarmış. O yıl bol bol seyahat etmek içinmiş bu olay. Bunu sevdim, deneyebilirim. Beni yeni yılda kocaman bavulu küçücük evde bir sağa bir sola kaydırırken bulabilirsiniz. Yunanistan'da nar kırılıyormuş. Onu biz yirmi bir Aralık'ta yapıyoruz. Ben o gece evde değildim, kıramadım nar ama yedim, nar yedim. Sayılır bence. Duyduğum en ilginç yeni yıl geleneği ise Ekvador'dan kukla yakıyorlarmış. Kukla eski yılın olumsuzluklarını sembolize ediyormuş. Böylece yeni bir başlangıç yapmış oluyorlarmış kuklayı yakarak. Yani kuklayı sevmediğimiz bir insana benzetip onu da yok edebiliyor muyuz acaba yeni yılda? Bir Ekvadorlara sormak istiyorum. Çünkü aklımda deneyebileceğim bir iki kişi var. Biz bu yıl yılbaşını evde güzel yemeklerle karı koca baş başa kutlayacağız. Yani herhangi bir akşamdan pek de farklı olmayacak. Evde kendime tombala hazırlayacağım. Tombala oynayalım. Yani çocukluğuma döneyim ya. Sıkıcı çocukluğumun yılbaşı günlerinden bir farkı olmasın. Bir dansöz de buluruz artık YouTube'da. Ona bakarız, ne yapalım. Aslında hazır evde kendi kendimizeyken bütün garip yeni yıl geleneklerini deneyebilirim. Biri tutar belki ya, ne dersiniz? Bavul çekerken ağzıma üzüm attığım ve kuklayı yakarken evde yangın çıkardığım garip bir yılbaşı olsun bu yılda be.
Bölüm sonuna geldik. Şimdi iyi dilekler zamanı. Beni dinleyen canım sevgili dinleyici. Sana, ailene, sevdiklerine bol sağlık, huzur, mutluluk diliyorum. Başkalarının sizinkini değil, sizin başkalarının canını sıktığınız, yatılı misafirinizin olmadığı, lezzetsiz yemekler yemediğiniz, en çok istediğiniz o ayakkabıyı, montu alabildiğiniz, pantolonlarınızın göbüşünüzü hiç sıkmadığı, denizin, güneşin keyfini çıkarabildiğiniz, bitkilerinizin hiç solmadığı, botoksa hiç mi hiç ihtiyaç duymadığınız, bir şekilde hiç toz olmayan bir evde yaşadığınız, yeni deneyimler yaşadığınız ve size iyi gelen şeylerin hep yanınızda olduğu bir yıl diliyorum. Son kez bir klişeyi de gerçekleştirelim. Bu espri her dile kolayca çevrilebiliyor ve herkese de bir saniyeliğine tebessüm ettiriyor. Sevgili dinleyici, hadi seneye görüşürüz.